Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün size filkete oyasının anlatımını yapacağım. Ben bu şekilde yapıyorum. Motiflerim de bu şekilde. Şimdi gerekli olan malzemeler, ben bu şekilde filketenin baş kısmını kestim. Motiflerimi bunda yapıyorum şu şekilde. Ben size şimdi iki renk ipten göstereyim. Böyle bir pembe, böyle bir krem ipimi getirdim. Şu şekilde yapıyorum. İpimi bu şekilde filketeme bir kere de geçirdim. Krem ipimi de bu şekilde aldım. Şimdi filketemi şu şekilde tutuyorum ve ipimi böyle doluyorum bir kere. Bu şekilde ipimi aşağı tutuyorum ve alt kısmından geçiriyorum. Bir tane ilmek aldım. Şimdi burada ipimi sabitledim. Filketemi şu şekilde sıkıyorum motiflerimi ayarlayabilmek için. Yuvarlak kısmına kadar sıkıyorum şu şekilde. İpimi bu şekilde atıyorum. İçinden bir ilmek alıyorum. İpimi attım, içinden bir ilmek aldım. İpimi attım, içinden bir ilmek alıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben şimdi bu ilmekleri yirmi yedi tane yapana kadar geliyorum. yirmi yedi tane yaptım. Şimdi bu içinden geçirdiğimiz beyaz kısmı var ya, o kısmı böyle ortaya doğru çekiyoruz. Tam orta olacak. Böyle ayarladık. Şimdi hepsini böyle topluyoruz. Filketemi tek bir seferde çıkarıyorum. Üst kısmından çıkardığım kısmından hepsini içine geçiriyorum. Şu şekilde hepsini içine geçirdim. Üstüne ip aldım. Tek bir seferde hepsinin içinden çıkarıyorum. Bu şekilde tutuyorum ve düzeltiyorum böyle. Yuvarlarını sıkı yapın ki orası boş kalmasın. Şu şekilde çıkardım. Bir ilmek, iki tane ilmek aldım. Burada bu pembe kısmından bir tane ilmek böyle çekiyorum ki motiflerim sökülmesin.
Böyle bu şekilde. Sonra bu iplerin hepsini böyle topluyorum ve böyle tuttuktan sonra arka kısmından hepsini yakıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar size motiflerini yazmaya ekleme şeklini anlatayım. Ben bu şekilde ekliyorum. üç tane zincir çektim. Üzerine iki tane ip alıyorum böyle. Yandaki tığ battısını batırıyorum. İki seferde çıktım. Bir tane zincir çekiyorum. Motifimin ters şekilde. Parmağımı böyle tutturuyorum. üç tane baştan alıyorum. İçinden geçirdim. Bir tane ip aldım. Motifin böyle bu ters kısmına koyuyorum. Böyle içine batırıyorum. üç tane tekrardan zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısına batırıyorum. Tekrar üç tane zincir çektim. Üzerine iki tane aldım ve iki seferde çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yazmamı böyle ters çeviriyorum. bir, iki, üç tane alıyorum. İçinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Yandakine batırıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısına batırıyorum. Ben bu şekilde ekleme yapıyorum. Arasında bu pimpirikten üç tane yaparsanız bir yazmaya altmış tane motif gidiyor. Ama eğer istiyorsanız arasını böyle yaptığınız sürece bir yazmaya yaklaşık yüz tane gider. Ben bu pimpiriklerden araya üç tane yapıyorum. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın.